Merhaba, on dokuz Şubat iki bin yirmi beş saatlerimiz on yedi sıfır sıfır. Görmüş olduğunuz Gremse arkadaşlar genelde piyasada on çeyrek adı altında geçer ama çeyrekler arasında işçilik farkı vardır. Yani on çeyreğe eşit olmayabilir her zaman. Bunu özellikle söylemekte fayda var. Gram bilgisi vereceğim bugün ve özellikle nasıl kontrol edilir, sahte olup olmadığını en azından basit bir yöntemle nasıl anladığımızı bugün aktaracağım sizlere. Birincisi şöyle söyleyeyim, darphane ürün grupları içerisindedir. yirmi iki ürün grupları içerisinde yer alır. Kulbu altın değildir ve kulpsuz bir şekilde on altı sıfır beş ağırlığında gelir. Genelde bizim tarafımızdan kulplandırılarak sizlere satışı gerçekleşir ki zinet takı olarak satışı yapılabilsin. Sizin, sizin tarafınızdan takı olarak kullanılabilsin. Bunun dışında söyleyebileceğim özellikle bugün kontrolü şöyle ki tahta zemine attığımız zaman vermesi gereken ses şudur. Bu sesi verirse arkadaşlar doğru ses aralığı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle altın sesidir bu. Gremse'nin gün, bugünkü fiyatına baktığımız zaman güncel elli yedi bin altı yüz yirmi satış, elli yedi bin yüz alış şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz.